Selam arkadaşlar. Bugün efsane bir pilav tarifiyle geldim. Fasulyeli pilav hazırladım. Zaman kaybı olmasın diye önce de malzemelerimi yıkayıp hazırladım. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı, biraz zeytinyağı ekleyelim. Bir baş büyük soğanı ince ince doğrayıp karamelize olana kadar pişirelim. Soğanlarımız pişerken biz de fasulyelerimizi küçük küçük doğrayıp hazırlayalım. Karamelize olan soğanların üzerine önce fasulyeleri, bir tane de kapya biberi küçük küçük doğrayıp ilave ettim. Bunları da güzelce biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. 5 dakika pişirelim. Kullandığınız fasulyeler taze ve çıtır olursa çok daha iyi olur. Fasulyeleri ben kendi bahçemde topladığım için en çıtırlarını seçtim, hazırladım. Fasulyeleri 5 dakika pişirdikten sonra üzerine yıkayıp hazırladığımız 1 su bardağı pirinci ilave edelim. Kendi damak zevkinize göre baharat ilave edebilirsiniz. Ben sadece karabiber ve pul biber ilave ettim. Karabiberini mutlaka bol ekleyelim. 1 su bardağı pirinç, 2 su bardağı su ekledikten sonra tuzunu da ilave edelim. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Pirinçler suyunu çektikten sonra ince ince doğradığımız taze soğan ve dereotunu da ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Kapağını kapatalım, ocaktan alalım. Bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Hani bazı tarifleri yaptığınız zaman böyle herkesin tatmasını, yemesini istediğiniz tarifler olur ya, işte bu tarif onlardan biri. Mutlaka yapıp tatmanızı isterim arkadaşlar. Bazı tarifler var ki çok ısrarcı olmak istiyorum. Böyle herkes yapsın, denesin, tadına baksın ve gerçekten bu tarif de onlardan biri. Mutlaka yapıp deneyin arkadaşlar. Pişman olmayacağınız çok lezzetli güzel bir pilav tarifi. Bu pilavın adını kocam beğendi koydum arkadaşlar. Normalde eşime böyle sebzeli karışık pilav yediremem ama bu pilavı gerçekten çok beğeniyor. O yüzden adını kocam beğendi pilavı koydum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Küçücük de olsa beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Sevgiler.